Öyle mi? Buyurun, sizi bekliyoruz efendim.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun. Uğruna harcadım, yıllardır haram olsun. Aşkın açamadı kapı, kanatlanıp uçamadı yer mi? La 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 la.
Noel denilen Noel Baba dediğimiz şahsiyet neticede eğer tam bizim dinimize göre düzgün bir şahsiyet olsaydı eve kapıdan girerdi. Pencereden ve bacadan girmezdi.
Yetti be amına koyayım, yetti be, sikeceğim muskopesini be. Altı saatte muskopeyi amına koyayım. Dikiz ne amına koyayım? Dok amına koyayım amına koyayım. Puştu. Koca niyeti bana koyayım amına koyayım. Ne bu yetti be paketi canım amına koyayım ben. Ne bu amına koyayım altı saatte muskope. Hayvan evladı mıyım ben? Anamın, anam babam iyilik mi benim? Tut bacım muskopeyi amına koyayım. Sen var o
Yat hadi. Son dileğim seninle bir kere yatmak. Evet, ben. Devam et, ben.
Siz çıldırmışsınız.
Evet, çıldırdım. Kadınsızlıktan, otuz bir çekmekten çıldırdım.
Beni. Ben bir serseriyim. Parfüm, ben esrar kokarım. Randevu verme güzelim. Ben o saatte harman olmuşum.
Yüzünde öyle bir ifade var.
Ee, fakirde bana fakir diyen arkadaşlar varmış. Arkadaşlar ben fakir değilim. Siz de fakir birine benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cins kıyafetlerim var.